Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Siyasette doğrular ve yanlışlar üzerinde duracağız. Her şeyden önce oy vermek dini bir vecibe değildir. Bir vatandaşlık görevidir. Yani kişinin oy kullanması, bir siyasi partiyi tercih etmesi, siyasete girmesi, bütün bunlar dünya içindir ve insanlara hizmet içindir. Yoksa dini bir görev değildir. Yani farz değildir, vacip değildir, sünnet değildir. Dolayısıyla bir vatandaşlık görevi olarak biz ne yapıyoruz? Oyumuzu kullanıyoruz. Yani bunu şu şekilde ifade etmek mümkün. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır buyurur. Ve adil yönetici de e, bir saat adaletle hükmetmesi belki altmış sene nafile ibadetten hayırlıdır. Hadis-i şerifiyle yöneticilerin adaletli bir şekilde ülkeyi yönetmesi ve adil kanunları çıkarması konusunda teşvikte bulunmuştur. Tabii ki insanlara zulmetmek büyük günahtır ve Cenab-ı Hakk'ın azabını celbeder. Bundan dolayı emanet ehline vermek, iyi yöneticileri seçmek gayet tabii ki dinin bir emridir. Fakat bir siyasi parti kurmak veya siyasete talip olmak veya yönetime talip olmak bir emir değildir. Dolayısıyla kişi oy kullandığı zaman vatandaşlık görevini yapmış olur, kullanmadığı zaman günaha girmez yani. Oy vermeyenlerin siyasi fikir vermeleri de samimiyetsizliktir. Niye? Hem oy vermiyorsunuz hem de fikir veriyorsunuz. E fikriniz varsa oyunuzu kullanacaksınız. Onun için efendim siz oy verdiniz mi? Vermedik. E o zaman siyasi fikir olarak bir şey söylemeniz hakkınızda yoktur demektir. Kötü iktidarı oy vermeyen iyi vatandaşlar seçer. İyi vatandaşlar sandık başına gitmezlerse ne olacaktır? Tabii ki çıkarcılar, menfaatçiler, siyaseti dinsizliğe alet etmek isteyenler, ideolojik olarak düşünenler, ırkçılık yapanlar ne olacaktır? Galip gelecektir. Dolayısıyla ülkede huzursuzluk ve düzensizlik olacaktır. Bunun sebebi kimdir? Oy vermeye gitmeyen sade vatandaşlardır, iyi vatandaşlardır. Onun için mutlaka vatandaşlık görevi olan oyumuzu vermemiz gerekiyor. Ve kapalı rejim çare değildir. Yani rejimin şeffaf olması lazımdır. Kapalı rejimlere devamlı suistimalleri olur ve bu suistimallerin önü alınmaz. Onun için her şeyin şeffaf olması ve açık ve net olması gerekir. Bu da hürriyetçi demokrasiyle mümkün olur. Onun için en iyi sistem hürriyetçi demokratik sistemdir. Açık rejim hainler için tehlikelidir. Neden? Çünkü onlar yolsuzluk yapamazlar, haksızlık yapamazlar. Onun için hainler için e, açık rejim, yani hürriyet ve demokrasi, hürriyetçi yönetim tehlikelidir.
E, güneşin ışığından kim rahatsız olur? Elbette ki yarasalar. Onun için e, yolsuzluk yapanlar, suistimale gidenler, rüşvet alanlar, bütün bunlar gayet tabii ki kapalı rejimden istifade ederler. Bunun için yönetimin en güzel şekli nedir? Yine hürriyetçi demokrasidir. Yasaklarla müsbet neticeye ulaşmak mümkün değildir. Onun için yasaklar insanları o yasağa daha çok teşvik eder. Mesela genellikle sigara yasağına bakın, uygulama imkanı olmamıştır. Yani Sultan dördüncü Murat pek çok gayret ettiği halde maalesef bunda başarılı olamamış. Yine aynı şekilde içki yasağı gibi yasaklar, bunların hiçbirisi kanunlarla engellenemez. Ya, ancak bunları engelleyecek olan dindir, ahlaktır, ilimdir, bilgidir. Dolayısıyla insanları eğitirseniz, insanların kalplerine Allah korkusu ve ahiret duygusu verirseniz, o insanlar bu kötülüklerden kaçarlar ve toplumun düzelmesi de ancak bu şekilde olur. Onun için Yüce Allah toplum bozulduğu zaman peygamber gönderip önce onların inançlarını düzeltiyor. Sonra onlara ahlaki öğütler veriyor. Sonra onları Allah korkusuyla ahirete yönlendiriyor. Bu şekilde toplum düzeliyor. Toplumun bozulması da Allah korkusunun azalması, ahiret duygusunun yok olması ve insanların dinden uzaklaşmasıdır ki insanlar Allah'tan korkmadıkları zaman günah da işlerler, ahlaksızlık da yaparlar. Dolayısıyla toplum bu şekilde bozulur. Bunun için denilmiştir ki yasaklarla müsbet neticeye ulaşmak imkansızdır. Hiçbir ihtilal hiçbir ülkede çözüm getirmemiştir. Onun için darbeler hiçbir zaman için çözüm değildir. Askerlerin siyasetle uğraşması asla doğru değildir. Süleyman Demirel ne diyordu? Kışlaya, camiye ve mektebe siyaset girmemelidir. Çünkü bunlar siyasi üstü kurumlardır. Siyasiler bunları daha güzelleştirmek, daha iyileştirmek için gelirler. Dolayısıyla askerlerin ve mekteplilerin, mekteplerin ve dini kurumların, yani camilerin ve dini eğitim müesseselerinin siyasi taraf olması o ülkeye çok büyük zarar verir. Dolayısıyla askerin siyasetle uğraşması asla doğru değildir. Sivil otoritenin emrinde olmayan askerler de tehlikelidir. Bir ülkede ikinci sınıf vatandaş düşüncesi bölücülüktür. Herkes kanun karşısında eşit olması gerekir. Vatandaşların hepsi kanun karşısında eşittir. Zaten hukukun üstünlüğü bu demektir. Hukukun üstünde hiçbir güç yoktur. Olursa buna istibdat denir. Yani istibdat nedir? Hukukun üstünde kendisine güç vehmetmektir.
Hürriyetlerin kısıtlanması vatandaşların ayak bağıdır. Dolayısıyla hürriyetler asla kısıtlanmamalıdır. Herkes hürriyet içerisinde ancak kalkınmayı, gelişmeyi, ilerlemeyi sağlayabilir. İlim, fen, teknik hürriyet içerisinde gelişir. Medeniyet hürriyetle tekamül eder ve çalışma şevki hürriyet içerisinde olur. Dolayısıyla insanlar hürriyet içerisinde olursa ve güven içerisinde olursa buradan refah ve kalkınma çıkar. Onun için hürriyetin olduğu yerde sefalet olmaz. Toplumu iyiye veya kötüye zorlamak zulümdür. Onun için insanları Cenab-ı Hak hür bırakmıştır. Hürriyet içerisinde kişi kendi tercihiyle iyiyi tercih edecek, kötüyü tercih edecektir. Ancak hürriyet nedir? İyinin önündeki engelleri kaldırmak, yanlış yapılmanın önünde engel koymaktır. İşte bu da neyle oluyor? Yasalarla ve cezalarla oluyor. Dolayısıyla cezalar hürriyeti değil. Bakın, suçları ne yapacaktır? Hürriyeti engelleyen hususları cezalandıracaktır. Hür seçim olmadan demokrasi olmaz. Bir defa seçimin hür olması lazım. Dolayısıyla hür, hür seçim, hür muhalefetin olmadığı yerde idare demokratik olmaz. Hür ve eşit olmayan seçimler adil de değildir. Kanunlar adil olmazsa zulüm yaygınlaşır. Kanunlar adil olduğu için değil, kanun olduğu için uygulanır ve en büyük zulümler de haksız kanunlardan ortaya çıkar. İşte bunlar siyasilerin bilmesi gereken ve her vatandaşın da öğrenmesi gereken temel kurallardır. Önümüzdeki videomuzda inşallah bunların bir kısmına daha değineceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.